Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Sezonumuz 40, savaşımız 1. Herkese iyi sezonlar diliyorum arkadaşlar. Yasaklı herolarımız gördüğünüz gibi Kingpin, Nemrut ve Hayalet olarak bize yasak bırakmışlar. Takım karom, takımım bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben bu savaş 8. yoldan gidiyorum komple. İlk savaşımız Mordo. İyi seyirler arkadaşlar. Ve son dakika golümüz. Özel saldırı 3'ünü yedik. Ama çok bir şey yapmadı. Sadece biraz gıdıkladı gibi bir şey oldu. Mordo temizdir arkadaşlar. Sırada Hyperion var. Karo yine aynı karo. Değişen bir şey yok. Direkt dalalım savaşımıza. Arada böyle boşa salladığımız da oluyor. Neyse. Hyperion da temiz arkadaşlar. Sezonun ilk iki savaşı sorunsuz geçti şu anlık. Arkadaşlar alsın diye bekledim. Ya ben 8. yola girecektim ama benim arkadaşım sağ olsun 9'a girmiş. 8'e girmiş. Ben de 9 bana kaldı mecbur. Şöyle bakıyorum gireceklerime de. Magneto biraz sıkıntılı geçti. Magneto çok sıkıntılı geçti. Örümcekle Magneto'nun karosu aynı, sadece Magneto'ya sersem varken vurmuyoruz. Hepsi o kadar. Hulking'e gireceğim. Hızlı hızlı oradan geçmem lazım. Eşya kullanacağız sonuçta. Hulking'i almam lazım. R4 yapmışlar onu da. Onu da fark etmedim, şu an fark ediyorum. <laughs> Ondan sonra Sersi'miz var. Sersi'miz. Karolar gene aynı. Kademe 3 oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Karolar yine aynı. Kademe 4, kademe 3, kademe 2'ye kadar aynı. Zaten çok değişiklik olmuyor. Magneto'yla başlayalım arkadaşlar.
Canavar yükünü biriktirme şansımız yok. Yani süper de yedik burada, tüh. Biriktirme şansımız yok. Özel saldırı birle biriktirmeye çalışacaktım. Gene ikimiz doldu. Ya vursam bir dert, vurmasam bir dert. Kanamadan gider diye korkuyorum. Gittik zaten de. İşte olduğu kadar direnmeye çalıştık, hepsi o. Ve Magneto bizi bitiren son hamleyi yaptı burada, sağ olsun, eline sağlık. Bizi bitirdi ya. Savaşa tekrar girdim. Diriltme kullandım. Girer girmez zaten hemen tokatla başladı bana. Siper atmamaya çalışıyorum zaten genelde.
Bir boss dövüşünün en az 10 katını görmüşümdür ya burada. Bitirdi bizi ya. Herhalde 6-7 dakika savaştık biz onunla. Örümcek domuzumuz var arkadaşlar. Köstebek için hazır lokma diye ben pek eşya kullanmak istemedim burada. Bir şekilde alırız dedim. Burada karoda siper de yapabiliyorsun. Manyeto'ya yapamıyordun ama buna yapabiliyorsun. Yani canavar yükünü biriktirebiliyoruz burada sorunsuz bir şekilde. Domuzcuk temiz. Köstebek için dediğim gibi zor olmadı. O yüzden eşya kullanmak istemedim ona. Hulking var sırada. Hulking'in karosu biraz sıkıntılı olduğu için, çok güç basacağı için ben bir tane yok edilmez bastım. Öngörülü olmak gerekiyor bu savaşlarda. Kademe 3 oynuyoruz zaten, 2 tokat atsa bizi bitirir aslında.
Ya beni çok köşeye sıkıştıracağını anladım. Zaten yok edilmezim var. Bana özel saldırı 3 kullansa da hiçbir şey olmayacak dedim. Verdim coşkuyu. Hiç de bir şey olmadı zaten. Hulking temiz. Kaç kere vurmuşuz? 35 kere vurmuşuz. 5 kere de özel L3'ünü yediğimiz için özel saldırı 3'ünü onu sayıyoruz. Yani hiç canımız gitmedi. Sersimiz var. Direkt Sersi'ye hemen acil giriyorum. Üzerimde bastığım eşyaların süresi dolmadan halletmek için. Ne güzel özel saldırım ikim dolmuştu. Atacaktı. Üzerime gelsin dedim. Mistik ustalığı devreye girdi hemen. Özel saldırı 3'te oldu. Güç kontrolünü yapamıyorum. Yapabilsem çok sıkıntı olmayacak yani bunlar aslında. Devamlı parlatma yaptı ya. Yani kurşun atamadım ona. O yüzden sıkıntı oldu. Şimdi kurşunlar da bak daha yeni geçmeye başladı. Kurşun atabilseydim şimdiye kadar 1000 kere biterdi o. Neyse o da temiz hiç. Onda da canımız gitmedi. Bir darbe almışız olsun. Ondan bir şey olmaz. Boss savaşımız var arkadaşlar. Bu savaş boss'a ben gireceğim. R3 Tanrı Kılıcı Gor'umuz var arkadaşlar. 367K mı 387K mı canı göremedim. İyi seyirler arkadaşlar.
Uzun sürdü. 3 dakika 45 saniye gibi bir şey sürdü. Tutturamadık. Özel saldırı üçlerimiz doldu hep. 2-2 atamadık. 2-2 atsak süper olacaktı ama yapamadık. Ama bu şekilde de savaşı bitirdik arkadaşlar. Platin 4 kademe 3 oynuyoruz arkadaşlar şu anda. Yani öğlen saatlerinde 7 kille biz bitirmişiz. Rakip henüz başlamadı. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.